Dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rythm2 Discord botunu sunucumuza nasıl davet edeceğimizi göstereceğim. Tarayıcımıza hemen geçelim, bakalım nasıl davet ediyoruz. Biz de şu şekilde HTTPS işte bu linki yazdıktan sonra burada muhtemelen görüyorsunuz siz. Videoyu durdurup bakma ihtimaliniz de var. Zaten bu linki tarayıcımıza girdikten sonra şu şekilde bir de bu şekilde bir siteye atıyor. Hatta ben bunu açıklama kısmında, şey kısmında veririm. Etiketleri yazdığımız kısımda veririm. Eğer veremezsem, oraya yazamazsam durdurup bakarsınız siz, tekrar göstereyim ben. Şu anda oraya girdiğimiz anda Rythm, Rythm2 ve Rhythm Canary'yi üçünü bir ekleme linklerine sahip oluyoruz. Şimdi biz Rythm2'yi, bugünkü konumuz Rythm2 olduğu için biz şuradan hemen Rythm2'yi yetkilendirdiğimiz, yani sunucumuza, hangi sunucumuza eklememiz gerektiğini seçtiğimiz pencereye gelelim. Gördüğünüz gibi penceremiz geldi. Sonra buradan sunucumuzu seçiyoruz. Devam et diyoruz. Burada yönetici permini vermenizi istiyor. Bunu kesinlikle verin. Yetkilendir değil. Daha sonrasında zaten botlara çoğu bu sisteme aynı. Ben robot değilime tik atmamız gerekiyor burada. Bazen bu şekilde şey geliyor, resim seçmenizi istiyor. Bazen direkt tikli olup burası yetkilendirildi diyor. Ben de şu anda resim seçmemi istedi. Ben hemen şunu bir ayarlayayım. Evet. Bunları da seçtiğimize göre şunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi thanks for adding Rythm dedi. Yani Rythmbot sunucumuza geldi. Rythm2 geldi. Buna istediğiniz şekilde buradan işte istediğiniz yetkiyi verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Rythm2 botumuzu ekledik. Bu Rythm2 botu eklemeyi bilmeyenler olur diye çekmek istedim bu videomu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.